Güzel. Uzatılmış. Harika. One. Yine başka kutu yok. Harika. Bunu kabul ya. Çelik çelik. Ah no. Die. dört x space tomato. Nereye gitti? O çocuk gitti farklı bir yere. Belki de beni geri öldürmeye. Olabilir. Olmayabilir. Bu da bize zarar verebilir pilavlı tencere. Analar öldü. Mercedes şipe. Ha. Ana yemeyeceğim ama ya. Ay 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 yemeyeceğim. Ay yemeyeceğim ama. Vallahi yemeyeceğim yok. Ana yemeyeceğim ama. Okumazım. Bayağı uzak durdu. Ana yemeyeceğim. Ben çay işte. Anne kadar inatsın ya. Ana yemeyeceğim. Hmm. Ama yemeyeceğim. Bak kusarım. Yemeyeceğim ya. Buranın kapıları açılmamış. <laughs> Bok ya. Hello? Kanka çok yedim ya. Bir de uykum var ya. Hiç yaşamıyor. Ya ana tabağı bu mousepad'in şöyle niye yukarı bir insan? Anam anam. Oğlum Sedek ben çantam yok. Ben çanta almadım ya. Çanta yok. Çok sıkıntı bu ya. Fuah. Kanka sen ya sana afiyet olsun. Yemin ve de sarma olduğu için insan belli bir süre sonra bıkıyor. Ana yanlış bir şey yapıldıysa özür dilerim kardeş zaten rahat ol. <laughs> Bilemezsem zaten babam ekstra bir yeteneğini kullanarak bayağı türlü dedirtir, rahat olabilirsiniz. Adam sağda. Adam sağda. Çabuk çabuk. Yanamaz sevmiyorsun ha. Hı? Gel kanka, ailede yeri var. Adam burada. Adamı gördüm, adamı gördüm. Adam önümde. Donu çıkardım. Hazır ormanda için değerlendireyim onu. Adama burada. Oyun için mikrofon offline.
Nereye gitti bu? O zaman çık yukarıya. Yukarı çıkmayı şu olabilir. Ha burada bir yerde. Ne önemi? Ne önemi? Oğlum adam gözümün önünde kayboldu ya. Abi şaka mı bu çocuk ya? Oğlum adam ciddi. Acaba daha falan mı çıktı? Buradan çıkılıyor ya. Yo adam kayıp. Yok kanka eyvallah, ben dövmeye karşıyım ya. Bir ara düşündüm yaptırmayı da. O zaman askeri okullara falan gitmeyi planlıyordum. O yüzden yaptırmamıştım vücuduma. Şimdi yeni yaptırmayı düşünmüyorum. Yani şimdi yeni kurallarımıza göre tam şey yanlış anlama. Her şeyin inancına saygım var. Mesela dövme yani bize emanet bir vücuda dövme sıkıntı lan. Kanka geçici olsun olmasın. Ya kanka haram ya haram değil. Ben ben sevmiyorum kanka. Dövme iyi bir şey değil. Şu kadar seksi bir tenim varken buna ben nasıl zarar verebilirim? Ana şuraya bir Bruce Lee falan yapabilirdim ama yapmadım. Gerek yok. Adam kayıp ya. Dalgaya. <laughs> Eyvallah kanka. Eyvallah. Adam buraya pusmuş olabilir desem ama şey enerji var. No enemy. Harika. Kanka ben bu kas benim için kas değil ki. Benim için bildiğin şey ya. Ben vücutçu değilim tamam. Ben teknik adam. Mesela şöyle. Bak bir hareket göstereceğim. Direkt durup kalacaksın bak. Ben demin ne yaptım? Sağa sol düz vuruş. Hızlıydım ve göremediniz. O derece. Tik tak. Ha. Bunu sağa vurmuş olsam bayılmışım çoktan. Direkt bitmişti. Şu an yoğun bakımda. Aynen öyle. Ya oğlum Mazi yani yaşı kaç bilmiyorum ama büyüdüğün zaman anlayacaksın. Tamam ben sana diyeyim. Yaşın daha ufak. Daha götün beyaz. Sarı sarı götünde tüyler var. Bu tüyler ne zaman siyahlaştığı zaman o zaman ne demek istediğimi anlayacaksın. İşte kılların harekete getirmesi lazım. Vuruyor, götündeki kıllar gösterecek sana. Ama şu an için daha hazır değilsin.
Aleyküm selam. Ne oynayayım? Oğlum adamlar nerede? Chat. Ha buna iki x koysam. dört x, dört x. Aslında dört x benim çok iyi. Araba geldi. Geldi Diamond oğlu. Diamond'u düşürüyor. Sıktı. Ciddi. Azı mermi değiştir. Ha bu taraftan geçse belki vurur mu? Abi ölmen lazım ya. Dört tane mermi tuttu. Ya buradan geçsek ha. Vallahi ulan oğlum dört tane mermi geldi adama. Fuh. Adamdan dikkatini çekmiş olabilirim bu arada. Adam gelmiş bu olabilir buraya. Çabuk çabuk çabuk. Adam arabaya buraya park etti. Kanka bende dokuz yüz doksan dokuz tane abone var. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane. Çok abone çok. Geldi. İndi aşağı. Göt lalesi gitti diğer tarafa. Tam bir amcık. Tamam. Katkısız bir... Bak izle şu an bak. Ay! Ah! <laughs> Fuck him! Fuck! Gel lan buraya. Amına koyayım beni de kaçabilirsin ama saklanamazsın. Gel buraya. Gel buraya.
You can't touch this.
Allah için gel. Hello. Karşı yurt lalesi. Bir daha dört x sprey kullansam siksinler beni. Ama mesafeyi ayarlamam lazım. Ben orada Rünüs tarafına diğer tarafa gitsin. Kamerayı açın. Kapıyı açın. Açın kapıyı. Açın kapıyı. <laughs> Kanka yirmi dört yaşındayım. Ah, güzel. Harika. iki x. Abi ciddi araba buldu ha. Manyak oğlum bu ya. Baba baba, oha bu farklı adam. Farklı adam o. Dur dur yapış yapış yapış. Adam farklı adam. Adam ya ghost ya da farklı bir adam. Oyuncu mikrofon offline. Sike sike girecek oraya.
Ses çıkarmayacağım. Siktim lan seni. Sen az da ezidin beni. Amcaya bak. Az daha lan kıyıl paya kurtardım jötü ya. Ha bunun kutusu nerede burada? Uuu cool. Uzatılmış şarjörler. Uçlar, uçlar. Kasklar, çelik çilekler. Kahverengi kutu memeler. A F K'mişim gibi atsam. Ha, haber. Baksana manyak. Ama arabaya peşine takip edebilirim. S K S yapmayacağım. S K S vardı. Ben görmedim onu. Benzo S K S değildi ya. Aa amına koyayım S K S varmış. Soru soru görmedim onu. Abi A F K bana. Aa ne kadar güzel notlar varmış. Aa. Göt möt çıktı. Aa bu birine benziyor bakalım. Aa. Tam göt terbiyesiz. Harika bir göt. Squat yapıyor galiba. Ha, iki x. Lazer dursun çantada. Tamam. iki x dört x'te. Ha siktir işte. Okey. Ha burada içeri girdim oyun bende. Ha bu oyun birinciyim ha bu arada. Yaz kenara. Yaz birinciyim. Yayınızı boşa rol yapma. Sen ne kadar zekisin ya. Anan seni işe doğurmuş. İyi ki doğurmuş kardeşim. Senin gibi bir insan bizim ülkede her zaman yer var. Ne istersin? Emine aşina değil. Söyle bak. Söyle kardeş söyle. Domaldı domanayım amına koyayım. Dur bak. Doman doman abi geçtik beni. Hello? Şey. Fizik sistem yenecek. Heh. Heh. Komiksin. Güldüm. Su içmemişsin öyle dur. Bir de yapsana. Azap diye. Ezik demek için bir insana. Vur ben izin bu arada. Gerçekten doğru. Çok güzel bir yere parmak attı. Aferin. Bu da onun kardeşi galiba. Abili kardeşle combo yapıyor bu. Ha burada adam yok. Ya bu arabasını sikeceğim bunu ya. Lan girme yanıma girme. İstemem ya. Oğlum oyunda kalmış yirmi iki kişi yanıma sakın girme.
Ha boyunu affetmem. Boyun iyi bari. Angry Gri şırıngasını sonunda bassam. Bunu aslında şimdi bassam daha iyi. Aslında Angry Gri şırıngasını üzerine dışın basılması lazım. Hemen bir Angry Gri şırıngası. Boşuna yere ha bu maviyi harcadım. Dur şimdi. Angry Gri hazır basmışken bir küçük bir verse. Ana, ana bandana versene bana ya. Bacaklarım çok acıyor. Anne abi tuvalete ben yani. Bakın tuvalet sürekli dolu ya. İşte aile kalabalık, çekirdek aile olduğu zaman böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Sonra niye bu ailelerde yüksek oranda niye prostat kanserliği var? Aha. Sen müteahhitin suçu amına. Aslında müteahhite dava açmak lazım. Kanka bizim aile rahat on beş kişi. Komşular falan da geliyor arada. Ve tuvalete kapısını çok nadir açık görüyorum. Ha buradan adam görmüyor buraya. Aha! Diamond oğlu gel. Gel Diamond oğlu gel. Öyle oraya cidden gel. Tontiş tontiş gidiyorsun öyle gel Diamond oğlu. Baba iyisi. Bir koyacağım şu kafaya tak. Oğlum bu değil silah sürekli adam gelmiyor mu ya? Amına koyayım adam buradaymış. Oğlum sürekli geliyor. Mal mı? Amına koyayım ayıp. Ne bileyim oğlum ya. İçeri hiç adam dairedeymiş. Yeni gördüm ben bunu. Yusuf. Abone bir atsa.